Değerli basın emekçileri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, önceki gece İstanbul Kadıköy'de bulunan Ermeni kilisemize karşı büyük bir saygısızlık eylemi gerçekleştirildi. İstanbul Kadıköy'de bulunan Surp Takavor Ermeni Kilisemizin kapısının hemen üzerine çıkan bazı şahıslar orada bulunan kutsalımız olan haçın etrafında oyun oynadılar arkadaşlar. Yüksek sesli müzik çerçevesinde oyun oynadılar. Ve bu görüntüler kamuoyunun yansıdı ve büyük bir infial yarattı. Değerli arkadaşlar, hepimizin kutsalları var. Bu ülkede Müslümanların da kutsalları var, Hristiyanların da, Musevilerin de, Ezidilerin de ve pek çok inancın kutsalları var. Müslümanların kutsallarına saygı kadar Hristiyanların kutsallarına saygı da önemlidir değerli arkadaşlar. Ve maalesef bu kutsallara karşı, Hristiyan halkının kutsallarına karşı değerli arkadaşlar defalarca saygısızlık eylemleri gerçekleştiriliyor bu ülkede. Ve bunlar cezasız kalıyor. Değerli arkadaşlar, şimdi bu saygısızlığı yapanları kınıyorum. Surp Takavor Ermeni Kilisemize, Kadıköy'de bulunan kilisemize karşı saygısızlığı yapanları kınıyorum. Ama bu saygısızlığı yapanlar kadar bu saygısızlığa yol verenleri de kınıyorum. İstanbul Kadıköy'deki bu meydan 24 saat polis gözetimi altındadır. Ve İstanbul Kadıköy'de bu kilisemizin önündeki meydanda sürekli basın açıklamaları yapılır ve orada sürekli 24 saat bulunan polis bu basın açıklamalarını engellerler değerli arkadaşlar. Sürekli orada sivil ve resmi polisler vardır. Ve bu olayın gerçekleştiği sırada da orada polisler vardı. Ama bu saygısızlığa sessiz kaldılar. Yol verdiler. Buradan soruyorum. Kim bu saygısızlığa yol verdi? Hangi polis memurları yol verdi? Hangi amirler bu saygısızlığa sessiz kaldılar? Bunun mutlaka İçişleri Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı tarafından sorgulanması gerekir. Ve sorumluların mutlaka açığa alınması gerekir ve bir soruşturma açılması gerekir değerli arkadaşlar. Biz bu saygısızlığa neyin yol verdiğini çok iyi biliyoruz. Bu ülkede polis elbette Müslüman inancına dahil olan mabetlere karşı olan saygısızlığa asla izin vermez. Bununla ilgili bir soru yoktur. Öyle de olması gerekir. Ama polis kilisemize karşı yapılan bu saygısızlığa karşı sessiz kalmıştır. Neden sessiz kalmıştır? Bunun sebebini biz biliyoruz. Nereden biliyoruz?
Çünkü bu ülkede yürütmenin başı olan Recep Tayyip Erdoğan Hristiyanlara karşı nefret söylemleri kullanmaktadır. Recep Tayyip Erdoğan daha önce bana affedersiniz Ermeni dediler diye bir şekilde ötekileştirme dilini kullanmıştı. Daha sonra da gavurun kılıcını sallayarak üzerimize gelenleri görünce üzülüyoruz dedi. Gavurun kılıcını sallayarak üstümüze gelenleri görünce üzülüyoruz dedi. Düşünebiliyor musunuz? Bir ülkede Cumhurbaşkanı, yürütmenin başı olan kişi böyle bir nefret söyleminde bulunabiliyor. Bu nefret söylemini duyan kolluksa Hristiyanlara karşı olan saldırılara sessiz kalıyor. Değerli arkadaşlar, bu kabul edilemez. Bu açıdan hem Cumhurbaşkanı'nın hem İçişleri Bakanı'nın yaptığı nefret söylemlerine dikkat etmesi gerekir ve bu nefret söylemlerinin yol açtığı böyle nefret suçlarına karşı da gerekli hassasiyet gösterilmesi gerekir. Hem bu kişiler mutlaka hak ettikleri cezaları almalılar ama esas olarak bu nefret iklimini yaratanlarsa bu nefret söylemlerinden vazgeçmeliler değerli arkadaşlar. Aksi takdirde bu tip nefret saldırıları devam edecektir ve kilisemize karşı yapılan bu saldırıya sessiz kalan kolluk ve amirleri mutlaka soruşturulmalıdır ve bu kolluk ve amirlerine bu sessizliğine sebep olan Cumhurbaşkanı ve İçişleri Bakanlığı da nefret söylemlerinden vazgeçmelidir değerli arkadaşlar. Basın toplantımda bir de değerli arkadaşlar şu anda Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülen torba yasayla ilgili birkaç şey söylemek isterim. Değerli arkadaşlar, yeniden bir torba yasayla karşı karşıyayız ve bu torba yasada OHAL rejiminin 3 yıl daha uzatılması öneriliyor. Değerli arkadaşlar, 15 Temmuz 2015'in üzerinden tam 5 yıl geçti. 5 yıldır bu ülkeyi bir OHAL rejiminde yaşatıyorlar. Olağanüstü hal rejiminde yaşatıyorlar. Biz artık bu ülkenin o olağan bir rejime dönmesi gerektiğini söylüyoruz ama darbeyi Allah'ın bir lütfu olarak görenler OHAL rejiminden faydalandıklarını düşünüyorlar. Ülkede 20 Temmuz 2016 tarihinde ilan ettikleri bir sivil darbe rejimini 5 yıldır yaşattılar. <clears throat> Ve 5 yıldır yaşattıkları bu rejimden demek ki fayda görüyorlar ki 3 yıl daha uzatacaklar bu OHAL rejimini. Değerli arkadaşlar, olağanüstü hal rejimini 3 yıl daha uzatırlarsa hem özgürlüklerimiz kısıtlanacak ama bence en çarpıcı boyutu şu: bu ülke yakın vadede bir genel seçime gidecek değerli arkadaşlar. Ve ülkede çoğunluk bu tek adam rejiminin bitmesini istiyor. Şimdi OHAL rejimini, olağanüstü hal rejimini 3 yıl daha uzatırlarsa ülke seçimlere yeniden olağanüstü hal rejiminde gidecek.
2017'de yapılan referandumda da olağanüstü hal rejimiyle gidildi ve baskı sonucu %51 ile tek adam rejimine geçilmesi kabul edildi. 2018'de yapılan genel seçimlere de OHAL rejiminde gidildi. Yeniden baskı rejimiyle değerli arkadaşlar maalesef tek adam rejimi çoğunluğu aldı. 2019'da yapılan yerel seçimlerde de OHAL rejiminde gidildi ve yerel seçimlerde de biliyorsunuz İstanbul seçimlerinin iptalinde OHAL şartlarında ülkeyi seçime götürdüler ve kayyum siyasetine devam ettirdiler. Şimdi OHAL olağanüstü hal rejimi 3 yıl daha uzatılırsa 2022 veya 2023'te yapılacak genel seçimlere de bu iktidar olağanüstü hal şartlarında gitmek istiyor demektir. Bu iktidar keyfi olarak yurttaşlarımızı tutukluyor ve bu tutuklama sürecini veya gözaltı sürecini uzatmak istiyor. Tutukladığı yurttaşlarımızı dosya üzerinden tutukluluk incelemesini devam ettirmek istiyor. Hakimlerine talimatla muhalif siyasetçileri, gazetecileri, sivil toplum temsilcilerini talimatla cezaevinde tutmaya devam etmek istiyor. Türkiye OHAL şartlarından çıkmalıdır ve bu torba yasada gelen bu olağanüstü halin 3 yıl daha uzatılması önerisi ülkemiz için büyük bir tehdittir. Buradan bütün vatandaşlarımızı uyarıyorum ve kamuoyunun dikkatine sunuyorum. Olağanüstü hal artık 15 Temmuz'un 5. yıl dönümünde sona ermelidir ve bu çerçevede bu yasaların da mutlaka geri çekilmesi gerekir. Değerli arkadaşlar, torba yasada bir madde daha var. Biliyorsunuz, geçtiğimiz yıl tütün ticareti yapanların, üretim yapanların efendim izin almazlarsa hapse atılması gerektiğine dair bir madde bu meclisten geçti. Buna muhalefet ettik. Dedik ki yapmayın dedik. Sonucu ne oldu arkadaşlar? Tütün ticareti yapan yurttaşlarımız hapse girdiler. Bunun üzerine de yurttaşlarımız geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Malatya ve Adıyaman'da isyan ettiler. Sokakları kapattılar. Dediler ki siz bizim ekmeğimizle oynuyorsunuz dediler. Bunun sonucunda torba yasada bir madde gelmiş. Bu tütün ticareti yapanların hapse atılma yürürlüğünü 5 ay uzatıyoruz diyor. Yani bu yılın sonuna kadar uzatıyoruz diyor. Peki size soruyorum. 5 ayda ne değişecek? 5 ay içinde değerli arkadaşlar tütün üreticisinin ticaretini yapmayı engelleyen bu maddenin 5 aya uzatılması sonucunda 1 Ocak 2022'de yeniden tütün ticareti yapanlar hapse girmeyecek mi?
Yapılması gereken tütün kartellerinin çıkarlarını düşünmek değildir arkadaşlar. Tütün kartelleri, yabancı karteller şu anda tütün pazarını zaten ele geçirmiş durumdalar. Tütün üreticisini yerle bir ediyorlar. Onların ekmek bulmasına izin vermiyorlar. Yalnızca yabancı tütünün kullanılmasını istiyorlar. Oysa yerli ve milli tütünün mutlaka üretilebilmesi ve ticaretinin yapılması gerekir. İktidarı buradan uyarıyorum. Yabancı kartellerin etkisi altında kalmayın. Tütün üreticisini düşünün. Bu yasa çıkarken de söyledik. Şimdi uzatıyorlar. 1 Ocak 2022'de yeniden yerli tütünün üreten ve ticareti yapanları hapse atacaklarmış. Bu kabul edilemez. Bu açıdan bu yasanın da buradan geri çekilip ilgili komisyonda teferruatlı olarak görüşülmesi gerekir ve yerli tütünün tekrar ayağa kalkması için tedbirlerin alınması gerekir. Değerli arkadaşlar, bir haberle daha karşı karşıyayız. Biliyorsunuz çifte maaş, iki maaş, üç maaş, beş maaş, 10 maaş meselesi kamuda 3 maaş, 5 maaş, 10 maaş alan bürokratların olması kamu vicdanını yaralıyor değerli arkadaşlar. Ve her gün bir skandalla karşı karşıyayız. Her gün bir bakan yardımcısının 2 maaş, 3 maaş, 5 maaş aldığını duyuyoruz. Her gün saraydaki danışmanların 2 maaş, 3 maaş, 5 maaş aldığını duyuyoruz. Aldıkları 20 bin, 30 bin, 40 bin liralık ballı maaşlar yetmiyormuş. Belli şirketlerden ve belli kamu kuruluşlarından ikinci maaşlarını, üçüncü maaşlarını, beşinci maaşlarını aldıklarını duyuyoruz. Bu kamu vicdanına yaralıyor değerli arkadaşlar. Bugün de Tarım Bakan Yardımcılarının bir maaş yetmiyormuş gibi, aldıkları 30 bin küsür lira maaş yetmiyormuş gibi 14.230 lira daha ikinci maaş aldıklarını duyduk. 44.500 lira ballı maaş aldıklarını duyduk. Bu kabul edilemez. Bu kamu vicdanını yaralamaktadır. İktidarı buradan uyarıyorum. Şu anda ülkede 10 milyon işsiz var. Aç var, açıkta olan yurttaşlarımız var. Onların çığlığını duyun. Böyle yandaşlarınıza, yandaş bürokratlarınıza 2 maaş, 3 maaş, 5 maaş vermeniz kamu vicdanını yaralamaktadır ve büyük bir öfke birikimine yol açmaktadır. Bu yoldan vazgeçin. Kamuda görev yapan herkes kendi maaşını almalı. Bunun dışında ikinci maaş, üçüncü maaş, beşinci maaşı asla almamalı değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bunlar. Özür dilerim. Sorunuz varsa alabilirim. Yoksa burada basın toplantımızı tamamlıyoruz. Teşekkürler.